Merhaba Gaye.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM alışverişi yaptık Gaye Belis'e. Oyuncaklar aldık. Bambu çubukları açtı Gaye, başladı. Süper bambu çubuklar. Ee, üç yüz parça yazıyordu. yüz yirmi bağlantı aparatı varmış. yüz seksen bambu çubuğu varmış. Evet, böyle güzel esnek çubuklardan Gaye'nin yaptığı gibi yapabiliyoruz annem.
Anne. Anne. Bunu buraya sokup bunu şöyle yapabilir miyim?
Tamam, yapacağım. Sen bir poşetimizde, poşetimizdekileri bir göster bir Gaye.
Tamam.
Poşetlerde neler var bakalım. BİM'den neler aldık?
Su aygırı.
Su aygırı hippolar aldık değil mi? Tonton hippolar.
İyi misiniz içinde?
Bakalım.
İçinde misiniz?
Evet, başka ne aldık? Önce kutuları gösterelim, sonra açıp bakalım. Evet, hippolar aldık.
Evet. Kral Şakir.
Evet, Kral Şakir'in puzzle'ını aldık değil mi Gaye?
Bir, iki. İki tane.
Evet, bir ellili bir de yüzlü puzzle'ı varmış. Onu da masamıza koy annem. Başka ne aldık?
Büyükler oyunu.
Bil bakalım kim oyunu. <laughs> Büyükler oyunu diyor Gaye. Evet, Gaye şimdi okuma yazmayı bilmiyor. Okuma yazmayı öğrendiği zaman bununla da oynayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Ben biliyorum da. Bak şunlar kağıtları şuradan çıkartacağım. Buraya yapıştıracağım. Kağıtta ne gösteriyorsa onları bulacağım, değil mi?
Evet, onları bulacağız. Bil bakalım kim diyeceğiz. Anlatacağız. Saçı böyle, suratı böyle diyeceğiz. O da ismini söyleyecek kendi şeyinden bakıp.
Bakın. Bakın bu, bu. Anladınız değil mi?
Evet. Onu da açıp bakacağız. Masamıza koy bakalım onu da aşkım. Başka ne varmış?
Yarın açıp baksak mı ya?
Birinci poşetimiz bitti. Bir de bambu çubuklar çıkmıştı değil mi?
Evet.
iki, üç, dört tane oyuncağımız çıktı.
Bir tane daha.
Evet, onda da bir tane oyuncağımız var. O da oyuncak kutusu.
O da oyuncak kutusu.
Evet, pembe bir tane Gaye kedili oyuncak kutusu aldım.
Hmm.
Aynısının el salısı var bizde.
Bunu mu aldın?
Evet, o kapağı.
Böyle.
Bak, açıp bakalım, tamam mı ona? Evet, evet, şimdi önce oyuncak kutumuzu açıp bakalım.
Şimdi mi?
Evet, böyle çantamızı açtık, oyuncak kutumuzu.
Bakar mısınız?
Evet, Gaye oradan çubuklardan şekil yapıyor. <laughs> Oo, devrilmesin Gaye.
Oo. Evet.
Evet, kutumuz böyle.
Ee.
Şöyle açabiliyoruz.
Bakar mısınız? Ben, ben burada kaldım.
<laughs> Dur, bir oyuncak kutumuza bakacağız Gaye.
Hı.
Evet, şöyle açalım bakalım. Evet, oyuncak kutumuz böyle.
Aa, deviriyor.
Dışı pembe. Gaye gördün mü bak. Üstünde de kedi var.
Aa.
Kapaklı böyle cıt cıtlı.
Bakarken Bunlar değil.
Evet, içine oyuncaklarımızı koyabiliriz.
Değil mi?
Resimde de böyle göstermişler. İçine oyuncak koymuşuz.
İçine bunu.
<laughs> Evet, şimdi Gaye şimdiden koyma. Onlara bakmadık daha.
Ya bakayım diyeceğim.
Koy bakalım bir sığanları görelim. Ne kadar boyutu sığıyor.
Boş. Bu boş ama
Evet, boş ama sığıyor bakın. Bunu bile alıyor içine.
bunu alırım.
Evet, Gaye'nin bir sürü oyuncağı var zaten. O yüzden oyuncak kutusunu da aldık.
Kapatıp bakalım.
Bir tane daha oyuncak kutumuz oldu.
Aa, çok güzel değil mi?
Evet annem, çok güzel. Şimdi bambulara bakalım hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Aş.
Bambular açıkta. Hadi sonra hippolara bakacağız.
Bir bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin gene?
Bunu aşağıya koyacağım. Sonra da içine gireceğim.
Hayır hayır hayır.
Saklamak.
Hayır.
Neden?
Hayır, ağzını masaya vurursun anneciğim.
Şurada.
Hayır, orada da olmaz.
Neden?
O içine girilmez annem. O küçük hem sen ona sığmazsın. Gel buraya. Bambulara bakalım hadi. Şu çubuklara bakacağız. Hadi Gaye. Evet, böyle kaç tane? yüz seksen tane çubuğumuz var. yüz yirmi tane de ba- bağlantı aparatımız var böyle. Çubuklar çok esnek.
Bir şey göstereceğim.
Güzel. Onlara bakacağız. Bekle. Evet, böyle şekiller yapabiliyoruz.
<laughs> Ama böyle.
Bambu çubuklarımız böyle.
Bakar mısınız? Böyle açık.
Evet Gaye düştü, Gaye düştü.
Aa.
Çubukların düştü Gaye. Al onu yerden.
Neyse. Önce buna bakalım.
Niye hippolara bakmayalım mı önce?
Önce buna bakalım. Bu üstü
İyi hadi bil bakalıma bakalım önce. Açsın Gaye Belis.
nasıl açılıyor onu?
Şuradan açılıyor ya aşkım. Hop hop oturma cama. Evet, şurası bantlı. Dur açalım bantını. Evet, bil bakalım oyunu.
Oo. Çıkarttık. Çıkartıp bir oynasak mı? Neden?
Oynayamayız ki. Hep yabancı isimler var Gaye.
Sadece oynayacağız.
Yavaş. Şimdi içinden sarı mavi çıkıyor böyle. Ay sarı mavi diyorum.
Bir şey mi?
Kırmızı mavi çıkıyor ya.
Oy.
Ne söylediğimi bilmiyorum tabii. Böyle de içinde oynama kitapçığı var.
Bakar mısınız? Böyle soracağız değil mi? Yani şimdi oynayalım.
Anneciğim şimdi oynayamayız. Şimdi göstereceğiz. Sonra oynarız.
Ya.
Bunları tek tek buraya koyacağız. Arkalarında da aynı resimler var. Önlerinde de.
Aa. Bakın.
Evet, çıkıyor öyle. Buraya koyuyoruz. Herhalde bunlar soru olduğu için bunları tahmin ediyoruz galiba. Tam bilmiyorum.
Onları çıkartıp bakalım mı resimlerine bir?
Sonra bakalım resimlerine annem. Ben hippolara bakacağım.
Yani
Merak ettim hippoları.
ben de bunları.
Evet, bunları bil bakalım oyununu kenara koyalım Gaye.
Sen onlara bak, ben de şunlara.
Aa, Gaye sen bana yardım et hadi. Hadi anneciğim koy onları kenara. Hadi hippoları oynayalım bir bakalım nasıl oynuyoruz. Evet, bir hippoları açalım bakalım. Hippolar.
Ama bunu oynamıyoruz, onu oynuyoruz.
Tonton hippolar. Ne?
Neden bunu oynamıyoruz, onu oynuyoruz?
Anneciğim o sen okuma yazma bilmiyorsun daha, o yüzden diyorum.
Ben okuma yazmayı biliyorum.
Dur anneciğim.
Evet, şöyle kenarında lastikler var. O lastiği bir çıkaralım. Evet, böyle açtık lastiklerini.
Şu, bakın bir şey göstereyim. Böyle yapabiliyoruz.
Evet, öyle oralara top gelince atabiliyoruz değil mi Gaye?
Bakın.
Evet, bunun kutusundan da böyle kitapçığı çıkıyor. Nasıl oynadığı. Ve böyle yapışkanlar çıkıyor.
Altımız mı?
Herhalde bu yapışkanlar biri Gaye'nin tarafına, biri benim tarafıma konacak.
Bakayım. Bak bura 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 değil mi?
Yapışacak. Tamam. Onları da sonra yapıştıralım. Şimdi yapıştırmayalım. Bakalım oynayalım bir nasıl oynuyoruz. Evet, şöyle ben alabiliyorum.
Yani.
Bakayım, aldıklarım Gaye buraya birikiyor. Senin aldıkların da şuraya birikecek.
Nereye?
Senin aldığın buraya birikecek annem. Benim aldığım buraya birikiyor bak.
Ama biriktiremiyorum.
Hadi al. Kim çabuk, çabuk alacak?
Hmm. Aa, bir tane alabildim.
Elini çek anne. Elini çek de görürsün toplar.
Ay. İki tane alabildim. Sen bir tane.
Evet, böyle güzel bir oyuncak bu da. Boyutu da böyle.
Ya biz yine oynayalım. Ya bir alamadım, bir alamadım, bir alamadım, bir alamadım.
Evet, mesela ben, benim kazandıklarım burada ya. Şöyle üste getirebiliyoruz. Şuradan basıp yukarı atabiliyoruz toplarımızı. Ama bunun büyüğünde herhalde öyle olmuyor.
Hadi oyn.
Büyüğünü de internetten bakmıştık. Büyüğü daha güzel sanki. Ama bu da güzel. Bununla da Gaye ile ikimiz oynayabiliriz.
Bakar mısın? Seninki çok oldu, benimki bir tane.
Evet Gaye. Hangi oyuncağımız kaldı? Puzzle'ımız kaldı. Kral Şakir puzzle'ımız. Bir de ona bakalım. Kenara al aşkım.
Onu da mı oynayacağız?
Yok, bunu da sonra oynarız. Videomuzu çekeriz, tamam mı? Evet, ben bunu çok beğendim. Tahterevalli var, parktalar. Bu puzzle daha güzeldi.
Baksa, baksanıza Necati orada ne yapıyor?
Evet, içinde ellili ve yüzlü puzzle'ımız varmış.
Necati ne yapıyor burada?
Necati ne yapıyorum orada?
<laughs> Balon.
Balonların üstünde iplerle. Değil mi? İplerin üstünde yürüyor.
<laughs> Bu da taydıraktan, bu taydıraktan bunların ikisi de oynuyor.
Cambazlık yapıyor Necati.
Bu da aa demiş.
Aa! <laughs> Evet, öyle demiş.
Bu da bak, bu da senden.
Evet, onda iki tane farklı puzzle'ımız var. ellili ve yüzlü puzzle. Bunu da başka bir zaman yapacağız. Şimdi Gaye ile biz hippolar oynayacağız. Evet, BİM alışverişimiz böyleydi arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.